Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PlayStation üç için G T A beşe yüzde yüz save, yani yüzde yüz bitmiş oyun nasıl indirileceğinizi göstereceğim. Oyunu oynamak istemiyor canınız diyelim. Sadece açık dünyada görevler yapmak, açık yapmadan açık dünyada katılmak, takılmak istiyorsunuz. O zaman bunu izleyin ve dediklerimi aynen yapın. Evet arkadaşlar, size şu şekilde Mediafire indirme linki vereceğim. Buradan bunu indirdikten sonra şu şekil gelecek size. Sonra bunu çıkartın. Burayı çıkart deyip çıkartabilirsiniz. Çıkarttıktan sonra şu şekil bir klasör gelecek. Bu G T A beş yüzde yüz save'in içinde şu şekil bir klasör gelecek. Bunu şimdi bunu şöyle kullanacağız. Bunu kenara alalım. U S B belleğimizi takalım. U S B belleğimizi taktıktan sonra burada gördüğünüz gibi bunu da şöyle kenara alalım. Buraya yeni bir klasör oluşturup büyük harflerle pardon P S üç yazacağız. Tamamen büyük harflerle. İçine girip onun içine de yeni bir klasör oluşturup save data yazacağız. Save data yani Türkçesi. Sonra bunun içine girip onun içine de bunu atacağız. Gördüğünüz gibi şu an flash belleğimize atıldı. Bu arada bir şey değinmek istiyorum. Flash belleğinizin PlayStation üçünüzün görmesi için FAT otuz iki formatlı olması gerekiyor. Eğer değilse N T F S falansa buraya açın, FAT otuz ikiyi seçip buradan başlat diyebilirsiniz. Böylece biçimlendirmiş olur. PlayStation'ınızda U S B belleğinizi görür. Şimdi bilgisayarda işimiz bitti. PlayStation'a geçip geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi PlayStation üçümüzün başına geldik. Şimdi arkadaşlar oyun kısmına gidip flash'ımızı takıyoruz. Attığımız dosyayı flash'ımızı takıp oyun kısmına giriyoruz. Oyun kısmından kayıtlı veriler yardımcı programına giriyoruz. Gördüğünüz gibi U S B cihazımız flash drive, U S B flash drive olarak gözüküyor. Bunu tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi oyunumuz burada. Bunu seçenekler deyip üçgene basıp kopyala diyoruz. Kopyalanmasını bekliyoruz. Kopyalandık, kopyalama işlemi tamamlandıktan sonra şimdi şuradan kontrol edelim. Bakın gördüğünüz gibi buraya gelmiş. The Last One yüzde yüz diyor. Tamam. Şimdi buradan oyunumuza girebiliriz.
Evet, açılmasını bekliyoruz. Arkadaşlar videoyu durdurmayacağım. Açılma süresini bekleyeceğim çünkü sonra yalan zannedilip şeye yapılmasın diye. Direkt sizin gözünüzün önünde oyunun açılmasını bekleyeceğim. Yoksa sonra başka bir hesaba geçti, orada durdurdu denmemesi için bekleyeceğim sizin gözünüzün önünde. Bu yüzden istiyorsanız buralara atlayabilirsiniz. Şimdiden kusura bakmayın. Evet, oyunumuz açılmasını bekliyoruz. Evet, açılıyor. Evet arkadaşlar, bu arada bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenir ve kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Tamamen yüzde yüz gerçek. Size nasıl yüzde yüz save yapılacağını gösteriyorum. O yüzden videoyu durdur kesmiyorum. Evet, oyunumuz yükleniyor. Çok zor bir işlem değil arkadaşlar. Çok basit yani. Çok az sürenizi alacak bir işlem. Yapmanızı tavsiye ederim. Oyunu oynamak istemiyorsanız veya yüzde yüz bitirmek zor geliyorsa buradan kolayca oyununuzu yüzde yüz bitirebilirsiniz. Bu oyunu yüzde yüz bitirince göz-, gözüken U F O'lar, ne bileyim, onları, yani gezenleri görebilirsiniz kolayca, hiç uğraşmadan. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şurada şey settings'te miydi? Stats. Evet, stats'tan bakın yüzde yüz checklist'e geliyorum ve gördüğünüz gibi oyunumuz yüzde yüz. Bakın missions tamam, hobbies, her şey tamam. Evet, bu arada garajlarda güzel araçlar da olabilir. Onu siz kendiniz bakarsınız. Ben videoyu daha fazla uzun tutmayacağım. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz tekrardan beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.